EU5'i bok eden durumlar ve çözüm önerileri videosunun part 2'sini çekiyorum. Bakın şimdi çok güzel oyun değil mi? 47 dukat kazanıyorum aylık. Ülkemin ne kadar geniş olduğunu bilmiyorsunuz. Yıl 1369. 30 küsür yıl geçmiş. Hadi tam saymak için 32 diyelim. 32 yılda yaptığım genişlemeye bakın. Daha iyisini yapan ya da bu seviyeye gelen var mı bilmiyorum. Şöyle bir ülkeye bakın. Golden Horde'la bile savaşmışım. Sırf üşendiğimden Eretni'de girmedim. Hatta ilişkim iyi olduğu için stability hit yemek istemedim. Great Power olmuşum. 10, 9, arada bir derede gidiyor. Çok güzel gidiyor değil mi? Her şey çok güzel ve ülke tıkırında. Öyle olması gerekiyor ama bazı şeyler değil. Neden değil bakalım. Ekonomi sekmesine girdim. Aylık 47 dukat kazanıyorum değil mi? Benim legitimacy 67'de. Bunu 80-100 üstüne çekmem lazım. Stability 20'lerde ama aylık 25-30 kazansam daha istikrarlı olurum. Diplomat da kullanmıyorum ki kullanmam lazım. Oyun başından beri kullandım. Yeni bir meta taktiği denedim. O yüzden bu kadar genişleyebildim ve koalisyon yemedim. O taktiği de ilerleyen dakikalarda açıklayacağım. Sabredin biraz. Evet. 30 yılda kendini 30'a 50'ye katlayan bir imparatorluk. İmparatorluk oldum bu arada. Çünkü Osmanlı'da 300 topraktan fazla olunca imparatorluk seviyesine geliyorsunuz. Benim yaklaşık 500'e yakın toprağım olacak yakında. Durumları biraz düzeltmeye çalışalım. Legitimacy kasalım değil mi? Şöyle ortaya çektim. 47 dukat 30'a düştü. Biraz stability alayım dedim. Ortalarda. 10'a düştü. Biraz da diplomatik puan alayım dedim. Eksi 10'a düştü. Ya ben diyorum ki savaş falan yapmayacağım. Bina yatırımı yapmayacağım. Tamamen stability'm, diplomasim. Hatta diplomasiyi kapatayım. Diplomat kullanmayacağım. Ülkemin sadece legitimacy'sini ve stability'sini yükseltmek istiyorum. Max'layayım bunları diyeceğim. Bak diplomatik harcama yapmıyorum. Artı 47'den neden eksi 21'e düştüm? Hani herhangi bir mantığı var mı bunun? Oyunda bir bug, bir hata olmalı diyorsunuz değil mi? Yani bu kadar sağlam artı 47'lik ekonomiden sırf bunları fulllediği için neden eksiye düştü? Hatta diplomasiyi de fullleyeyim. Eksi 59'a düştüm. Yani iyi bir ekonomiye sahip bir ülkede ki iyi bir ekonomiye sahibim. Artı 95 income'ım, gelirim var. Yani kötü değil. Daha iyi olabilirdi. Nasıl daha iyi olacağını da açıklayacağım. Ama legitimacy, stability ve diplomasi yatırımı yaptığımda eksi 59'a düşüyorum. Neden? Çünkü akıllı bıdıklar, akıllı bıdıklar siz istediğiniz gibi oynamayın diye, hani vassalsız oynamayın. Bütün toprakları kendiniz yönetmeyin. 30 tane, 50 tane vassalınız olmak zorunda olsun diye size oyunu veriyor ve oyunu bu şekilde oynamak zorundasın diye dayatıyor. Zorla sopa tutuyor kafana. Oyunu böyle oynamak zorundasın diyor. Nasıl yapıyor bunu? Gizli bir nerfle. Bakın gizli nerf'ü şimdi göreceksiniz.
Benim income'ım 95 değil mi? Normalde burası ne diyor? Hatta stability kısmında göstereyim. Base cost %10. %10'unu vermesi gerekiyor değil mi? Benim buraya aslında maxladığımda maksimum 9-10 dukat harcamam lazım. Gelirime göre olması gerekiyor normalde değil mi? Ama orospu çocukları sadece vassal kullanarak oynamanı istediği için, başka şekilde oynamana izin vermedikleri için ne yapmışlar? Yatırım seviyelerini gelirine dayalı bir şekilde değil, ekonomik base'ine göre yapmışlar. Bu ekonomik base dediği şey de senin tax base'inin, gelirlerinin ve bütün ticaretinin toplamını oluşturuyor. Ve benim ekonomik base'im aslında toplamda kaç? 380. Yani buraya 38 dukat ve fazlasını yatırım olarak verebiliyorum ve o yatırımı verdiğimde ancak yeterli sayıda stability, legitimacy kazanabiliyorum aylık. Ve ben neden ekonomik base'im kadar income'a, gelire sahip değilim? Çünkü bütün toprakları kendim yönetiyorum ve tabii ki de çoğunda kontrolüm sıfır. Vassalsız oynamak istiyorum. Abi ben vassalsız oynamayı tercih ediyorum. Bu şekilde oynamama izin versin oyun. İzin vermek zorunda. Yoksa ben de bilirim 30-40 tane 50 tane vassal salıp bedavadan ekonomi kasıp çok hızlı bir şekilde ilerlemeyi ve genişlemeyi. Ki öyle bir oyunum da var. Aslında birazdan o save'ime dönüp oradan da ekonomi nasıl gösterebilirim. Mesela bu ülkede 30-40 tane vassal salsam ki şu topraklardan, sıfır kontrolüm olan yerlerden salabilirim. Salmakla uğraşırım ve income'ım, gelirim 200'e 300'e çıkar. Ama ben vassalsız oynamak istiyorum. Yani o yolu bana dayatmasın oyun. O yolu dayatmasın. Bir de önceki videoya en çok gelen yorum, internette de gördüm hem Türk komünitesinden hem de yabancılardan. Ya çok fazla gerçekçiliğe vesaire dayansın diye sürekli şundan bahsediyorlar. İstikrar. Ya sen geliyorsun estate'ten bir ayrıcalığı çekiyorsun diye ve o estate ülkende çok gelişmiş bir güce sahip olduğu için ülkende doğal olarak sorun çıkması lazım ve istikrar kaybetmelisin diyorsun değil mi? Mantık bu. İstikrar kayıp. Bak düz mantık. Gerçek hayatta olan bir durumu oyun mekaniğine uyarlamaya çalışıyorsunuz. Zaten bu başta hatalı. Bir de oyun mekaniğinde bu nasıl gösterilmiş? Onu inceleyelim. Tamam bakalım. %40 olandan seçmiyorum ha. %10'lardan seçeceğim. Bak. %11. 30 stability istiyor değil mi? Tamam hesaplayalım. 30 stability gerçekte ne diyorsunuz siz? Çok güçlü olan bir zümreden ayrıcalık çekiyorsun. O güçlü zümreden ayrıcalık çektiğin için ülkende istikrar kaybı yaşanması lazım. Peki oyunda istikrar diye verilen mekanik gerçek hayattaki istikrarı temsil ediyor mu? Senin 30 istikrar diye belirttiğin şey aslında oyunda duka. Bak şu istikrar ve legitimacy tablosunu sil. Böyle bir değer yok. Aslında bunlar dukat. Bunlar para. Çünkü para haricinde istikrar ya da stability Legitimacy, meşruiyet kazanamıyorsun. Aslında senin oyunda şuradaki simgeler var ya, meşruiyet ve stability yazıyor. İstikrar ve meşruiyet yazıyor. Aslında bunları sil. Böyle bir ekran yok. Buraya siyah at. Buraya da para koy, buraya da para koy. Çünkü bunlar sadece para karşılığında satın alınabiliyor. Parayla yatırım yaptığında alabiliyorsun. Bunun neresi mantıklı? Hesaplamasını da yapalım. Ben 33 dukat verdiğimde 0.46 kazandırıyorum. Hesap makinesi çıkaracağım. Evet, hızlıca hesabını yaptım. Hesap şu. Ben bunu 65 ayda kazanıyorum. Bak, hem zaman limitim var. Oyunda hiçbir şey yapmayacağım. 5 hıza alacağım. 65 aya bekleyeceğim. 65 ay dediğin şey de 5,5 yıl. Yani ben oyundaki 5,5 yılımı şuradan 30 stability kazanmak için max edip 33 dukat 33 dukat harcayarak kazanıyorum. 5,5 yılda kazandığım paranın çoğu çöpe gidiyor. Ve bu paranın değeri ne kadar biliyor musunuz? 2100 dukat. Yani bak, mantığı size soruyorum. Mantıklı gelecek mi? %10 güce sahip bir ayrıcalığı çekmek istiyorsun. 30 stability harcıyorsun. 30 stability diye baktığında çok mantıklı geliyor ama bir de bunu zamana ve paraya çevir. 2100 dukat ve 5,5 yıl. Tek bir tane %10 güce sahip estate'ten şunu çekmek 5,5 yıl ve 2100 dukat. Sırf ülkem genişledi, büyüdüm, oyunum iyi gitti diye, bir şeyler başardım diye ekstradan 2100 dukat harcamak zorundayım ben buna. Az önce verdiğim örneğin devamı aslında. Yani o zaman neye geliyoruz? Çözümü nedir bunun? Ne yapılması lazım? Bazı şeylerin değişmesi lazım. Ama o zaman tamamen gerçekçiliğe, simülatöre değil de yok böyle harita boyamaya vesaire dönmeyecekse oyun, gerçekçiliğe yönelik olacaksa, mesela şu estate'lerden bir şey çekmek için gerçekten istikrar harcıyorsak, o zaman ben istikrarı ya mantıklı bir şekilde gelirimden almaya devam edeceğim. Yani kontrol etmediğim toprakların potansiyel gelirinden değil, ya da ne yapacaksın? Şöyle bir şey sileceksin. Legitimacy ya da istikrar dediğin şey parayla değil, yaptığın eylemlerle kazanılacak değil mi? Ülkeyi iyi yönetmenle kazanılacak. Yani şuradaki şeyi sağa sola oynatıp para yatırmanla değil. Çünkü sen bunu sağa sola yatırıp para oynatmakla yaptığında aslında oyunda istikrar ya da meşruiyet diye bir mekaniğin olmamasını sağlıyorsun. Yani gerçekçilik açısından baktığında senin böyle bir mekaniğin yok. Yani bunlar sadece para. Yani farklı bir simge almış para. Dukat işareti bunlar. Yani istikrar ya da meşruiyeti temsil etmiyorlar. Bunlar sadece senin ne kadar süre ve ne kadar çok para yatırdığının simgesi bunlar. Bu. Başka hiçbir şey. Ve ikisi de aynı bu arada. Yani bakın. Birisi meşruiyet sözde şeyi temsil ediyor değil mi? Yani kraliyetin, ülkenin liderlerinin meşru olmasını ise temsil ediyor. İstikrar ise ülkenin ne kadar sağlam, mutlu, insanların iyi bir şekilde refah, huzur içerisinde Güvenli bir şekilde yaşadığını temsil ediyor sözde, değil mi? Ama ikisi de nerede? İkisi de aslında para. İkisi de aynı şekilde parayla kazanılıyor. Başka bir şekilde kazanılmıyor. Çok komik değil mi? Birisi de yorumlara EU4'te olan şey burada yok vesaire yazmış. EU4'te sistem nasıldı abi? Savaşlarda, gerçi o prestijdi ama varisinin meşruiyeti, gücü ve diğer özellikleri ya da askeri bir müdahale yaparak, askeri puan harcayarak legitimacy kazanmaktı değil mi olay? Ama buraya geliyorsun, bakıyorsun parayla. Ya da stability neydi? Admin puanını harcıyordun. Ülkenin yönetimine yönelik istikrar sağlıyordun değil mi E4'te? Ama burada ne yapıyorsun? Para. Gelip şu kabine üzerinden stability ve legitimacy de kazanılıyor demeyin. Hiç demeyin böyle bir yorumu. Zaten bakın al yaptım. Al buradan da yaptım. 0.07 ve 0.12 kazanıyorum. Ama ben zaten 1.40 kazanmak için 56 dukat harcıyordum. Yani şurası 5 dukatlık bir değer bile elde etmiyor. Öyle düşünün. Ve sınırlı sayıda olan kabine üyemi kullanıyorum. Kabine üyelerinin ne kadar güçsüz olduğunu görün. Yani mantıken ne olması lazım? Mantıklı bir oyunda, yani oyuncunun iyiliğini isteyen bir oyunda şuradaki kabine üyesi stability kazandırıyorsa bunun değerinin temel bir şekilde +1 falan olması lazım. 0.00 ile başlamaması lazım. Diğer bir konu da bu. Yani oyun 100-200 yılda çok güçlen ve sıkılma diye sana hep engeller koyuyor. Ama bu engelleri koyarken aslında ileride daha büyük dengesizlikler çıkartıyor. Mesela az önce gösterdiğimiz economic base mantığı bu. Yani benim ülkem sırf çok iyi, çok gelişmiş diye neden aşırı şekilde cezalandırılıyorum? Hani bu şeye dönüyor. Oyunda bir şeyi başardığın için ödül kazanman lazım. İyi bir ekonomiye sahip olman lazım. Ama şu an rekor bir genişlemeye sahip olduğum için ve koalisyon yemediğim için, iyi yönettiğim için ülkeyi çok ciddi bir şekilde cezalandırılıyorum. Yani oyun bana 30-40 tane vassal salmak zorundasın diyor ve ben buna uymadığım için cezalandırılıyorum. Bu arada şu sorundan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Oyunun optimizasyonu gerçekten inanılmaz sıkıntılı. Tamam, benim sistemim aşırı iyi değil ama yani ortalama, belki de ortalamanın üstündedir diye düşünüyorum günümüz bilgisayarlarını düşündüğümde. Grafik işlemcisi çok fazla etkili değil zaten. Yani her türlü low'da tutuyorum kaynak harcamasın diye. 3070 var. İşlemci olarak i5 12400F var ve RAM de 16 GB. Büyük ihtimal 32 GB RAM yapmam lazım ya da daha iyi bir işlemci sahibi olmam lazım ki oyun anca aksın. Ki bunun normal bir beklenti olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten maksimum 1400'lere kadar gelebildim. Yani 1400'lerden sonrasını hem sıkılmaktan dolayı devam ettiremedim hem de yani sıkılmamın zaten en büyük sebebi oyun çok böyle kasarak ilerliyor. Gerçekten tıkanıyor. Daha fazla ilerletmek ve boşa vakit harcamak istemedim. Konuların sırası bayağı karıştı ama şimdi nasıl bu kadar genişleyebildim? Nasıl bir strateji izledim? Ben ondan bahsedeyim. Oyuna Şu bölgede küçük bir devlet olarak başlıyoruz Osmanlı'yla. Buradaki stratejim şuydu. Kabineden bir tanesini geldim. Buradan Improve Relation'a koydum. Diplomatic Reputation'ı ve ilişkileri arttırıyor. Zaten Crown'dan yine Diplomatic Reputation ve kapasiteyi almış oluyorum. Vassal kullanmamamın da sebebi buydu. Diplomatik kapasiteyi harcamamak ve diplomatlarımı vassallarla ilişkilendirmemekti. O yüzden sıfır vassal stratejisini tercih ettim. Bakın, yani ben bir alternatif strateji, bir taktik geliştirmeye çalışıyorum. Ama oyun buna engel oluyor. Bana sadece diyor ki tek bir yöntemle oyna. Başka şekilde oynayamazsın. İzin vermiyorum. O şekilde oynamayacaksın. Sadece ben ne istersem onu yapacaksın diyor. Sorun da bu zaten. Neyse, ben bunu sabit koydum ve hiç değiştirmedim. Daha sonrasında ne yaptım? Yani bütün fethettiğim topraklar için integrate'teydi zaten kabine üyelerim. Sürekli onları core'luyordu, integrate ediyordu. Diplomatik harcamam devamlı max'taydı ve sürekli şöyle koalisyon haritasını açayım. Devamlı normalde artı bir ilişki kasıyoruz ya. Bu burada olduğu için artı 1,5 oluyor. Yani %50 daha iyi ilişki kasıyorsun ve diplomatic reputation'ın arttıkça senin aldığın aggressive expansion, antagonizm azalıyor. Bu sayede hiçbir koalisyon yemedim. Bayağı büyük koalisyonlar oldu. Yani büyük koalisyon dediğim 20-30 devlet var. Ya zaten şuradaki saçmalığı da anlamadım. Abi 20-30 tane devlet var burada. Ama devletin asker sayısı 151. Ya niye böyle bir devlet var ve koalisyona girmeye çalışıyor? Hani koalisyon sekmesinde bu devleti de gösteriyor bana. Yani şeyden emin değilim. Görmedim yani. Bu vassal bir devlet. Vassal bir devlet bana koalisyona girebilir diye yazıyor. Gerçekten girebilir mi bilmiyorum. Girerse çok büyük sıkıntı. Ve girmiyorsa da bunu burada gösterip tonlarca devleti bana göstererek böyle vaktimi ve işlemcimi yorma abi. Bu ne? <laughs> Yani 100 askeri, 50 askeri olan devletler sana koalisyona girecek diyorlar. Bakıyorum öyle bir devlet var mı? Relisk diye bir şey. Sadece province'in, toprağın ismini almış. Birisi salmış vassal olarak. O bana koalisyona girecek diyor. Bence girmemesi lazım. Giremez diye de tahmin ediyorum. Ama giremeyecekse yazmasın burada. Bu da bir çözüm önerisi. Yaptığım başka bir şey daha var. Şimdi şu kültür kapasitesinin üstüne çıksam bile kültür kapasitesi üzerindeki debufflar yani çok önemsiz olduğu için Yunan kültürünü accepted, kabul eder hale getirdim. Ve bir eventten nereden gösteriyordum onu bulamayacağım şimdi. Court language yani hükümet dilimizi Yunanca'ya çevirdim. Bir eventten geliyor bu. 20 stability falan kaybediyordun galiba. Ama Yunan popülasyonu %25 satisfaction kazanıyordu. Zaten ülkemizde Türk'ten çok Yunan olduğu için Paradox bunu çok gerçekçi bir şekilde temsil ettiği için Çok böyle kötü bir event gibi gözüken şey aslında işime yaradı. Mesela şuraları integrate edebilsem core yapabilecektim. Anca buraları core'layabildim. Yani dediğim gibi oyunda şöyle bir şey var bir de. Her şey nerfleniyor, engelleniyor, zorlaştırılıyor ya. Ama çift katmanlı, ikişerli bir şekilde engelleniyor. Yani bir katmanı aşıyorsun, önüne ikinci bir katman engel daha katıyorlar. Abi bir katman yeterli zaten. Mesela ne? Tamam, ben belki yanlış yapıyorum. Ki yanlış yapıyorum zaten. Yanlış yaptığımı biliyorum. Ama bir şekilde zorlukları aşıp save'imi ilerletmek istiyorum, değil mi? Hiç vassal kullanmamayı tercih ettim. Alternatif bir strateji, taktik geliştiriyorum. Ve güzel de oldu gerçekten. Çok hızlı bir şekilde 300 toprağa eriştiğim için imparatorluk oldum. İmparatorluğun bufflarını aldım. Kabine sayım arttı. Kabine üyesi sayım arttı. Oradan sonra vassala dönebilirdim. Dönmedim, tercih etmedim. Şu an daha önce dediğim gibi bütün kabul edilmemiş, kontrolüm olmayan ve entegre etmediğim, core olmayan toprakların hepsinde parça parça minik minik. Bak bir de şöyle şurası province deniyor ya, eyalet diyelim. Eyalet diye çevirelim. Türkçedeki karşılığını tam hatırlamıyorum şu anda nasıl çevirdiyseler. Türkçe çeviri de çok güzel. Olması çok güzel. Ama şuradaki pop-up'larda, bildirimlerde Türkçe hatalı gözüküyor. Sayıları vesaire göstermiyor. O yüzden Türkçe oynamıyorum ben oyunu. Mesela ne yapardım vassal olarak? Sadece bir province. Bir province, bir province salardım. Çünkü vassalları entegre ederken annex kısmında bizden çok daha küçük olmasını, maksimum 1-2 province'e sahip olmasını çok hızlandırıyor. Annex sürecini arttırıyor. Ve bu da bir eksik bu arada. <laughs> Hani EU4'te mesela Diplomatic Reputation ya da farklı modifier'larla vassalların annex süresini arttırırdın. Burada ne var? Artı bir base, zaten temel değer. Bir de Türk kültüründen olduğu için. Abi başka hiçbir şey yok mu? Başka etken eklemeyecek misiniz? Yani eklemeyeceksiniz, oyunu neden çıkardınız gibi sorarsın aslında. Başka etken olmadığı için ve gerçekten çok kuvvetli bir etken olduğu için çok küçük vassalı tercih ediyorum. Bir maksimum 2 eyaletten oluşan topraklar %160 çok daha hızlı bir şekilde annexleniyor. Yani benim gerçekten şu an 50 tane vassalım olurdu. Diplomatik kapasitem evde aşmazdı. 50 tane vassalla yani dünyanın en güçlü devleti olurdum. Birinci sıralamaya yerleşirdim. Büyük ihtimal 200 income falan, hatta base'im 380 olduğuna göre buna yakın. Belki de 300'e yakın bir income'ım olurdu. Hepsini tek tek salsam, salmakla uğraşsam. Olabilirdi. Ama ben o yönde oynamayı tercih etmiyorum. Yani oyunum zaten kasıyor. Optimizasyon çok sıkıntılı. 30-50 tane minik minik 1-2 eyaletten oluşan vassallarla oynamak zorunda bırakmasını kabul etmiyorum oyunun. O şekilde oynamayı tercih etmiyorum.
Bak, kayıtlı oyunlarda tall auto yazmışım. Hadi oyunun istediği gibi çok fazla genişlemeden çok fazla vassalla oynayayım yazmışım. Bir o save'imi açayım. Yıl tabii 1398, biraz daha fazla bina yatırımım var ama aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Bak hatta en büyük fark nereden geliyor? Oyunun sizi sokmaya çalıştığı yön. <laughs> Az önce yaptığım şeyin aynısını yapıyorum. Bakın gelirim 196 bir anda iki katına çıktı. Çünkü tonlarca vassalım var. Ve 172 gelir elde ediyorum. Bak 172 gelir değil mi? Şimdi legitimacy ve diğer özellikleri fullüyorum. Sadece 72'ye düştü. Biraz fazla düşmesine rağmen yine bende çok fazla kaldı. Neden? Çünkü şöyle bir şey var. Bir, zaten legitimacy'ye harcamıyorum. İki, o bir dakika. Biraz belki insafiyetleri vardır diyecektim ama yokmuş ya. Bu taktik de çok fazla geçerli değil. Yani şu an legitimacy'm de düşük olsaydı, hatta düşüreyim bilinçli bir şekilde. Evet, düşürdüm. Yani 170 gelirden 40'a düştüm. Vassalla oynamak bile kurtarmıyormuş. Yani demek ki oyunda gerçekten <laughs> oynanacak bir yöntem yokmuş. Vassalla oynamak da kurtarmıyor seni. Çünkü buradaki ekonomik base o kadar saçma ki. Hani vassallardan 40 dukat alsam, biraz daha iyi ticaret gelirim olsa bile hala vassallardaki tax ve trade değerim yine benim ekonomik base'ime katılıyor. Ve ekonomik base'imin %10'unu buraya harcadığım için gerçekten bana sıkıntı yaratabiliyor. 200 gelirim olmasına rağmen benim kazancım sadece artı 40 dukat. Ve oyunun oynamanızı istediği şekli gösteriyorum. Bu vassalları biraz anekslediğim hali. Nereden baksan 10 tane vassal anexlemişimdir. 14 tane vassalım var. Yani 14 vassalla oynamanızı istiyor oyun. Diplomasi haritasını açayım. Vidin, Zagore, Silven, Vardar. Bunlar hep vassal aslında. Eretnit, Karaman. Önceki oyunda estate'lere hiç dokunmadan ilerleyeceğim demiştim ya. Bir yere kadar, video yüklediğim ana kadar dokunmamıştım. Ama bunda mesela çok vassalla oynadım. Çok daha eski bir save bu. Olması gerektiği gibi yönettim. 1400'lere kadar %50 Crown Power'a geldim. Ama %50 Crown Power'a gelmek bile gerçekten işi çözmüyor. Yani 60 gelir şu kadar geniş bir ülke için trade açısından gerçekten bence hala düşük. Yani düşük olmaz normalde. İyi olurdu. EU4 olsa mesela çok iyi olurdu. Ama burada çok mantıksız bir şekilde ekonomik base'in %10'unu legitimacy ve stability'ye harcadığımız için yani sorun az para kazanmak değil. Yani ülkede istikrar ve meşruiyet olsun diye ki <laughs> istikrar ve meşruiyeti kelimenin tam anlamıyla gerçekten istikrar ve meşruiyetle sağlamalısınız. Paranızı harcayarak değil.
Ama size sadece bunu vermişler. Başka da pek bir şey kazanamıyorsunuz. Ufak tefek artı 10, artı 5, artı 15 gelen var ama bunlar çok fazla bir şey ifade etmiyor. Bir de legitimacy çok fazla sorun değil benim için. Yani ben genelde 80-100'e çıkartabiliyorum. Ama stability zaten ilk videomdaki birinci maddeydi. Stability'nin zaten en büyük sıkıntı olmasının sebebi ne? Bir de stability'nin dikeyi var. Yani siz bunu 30-40'a çektiğinizde zaten kazandığınızın yarısı kadar bir de düşüşten dolayı kaybediyorsunuz otomatik. Yani bu kadar değerli, kısıtlı ve hem para açısından çok zor, ekonomik gücünüzün %10'unu harcayarak kazandığınız bir şeyi ve yavaş yavaş kazandığınız bir şey. Mesela 30 stability'yi 5,5 yılda kazanıyorduk değil mi? Bak ülkem daha geniş diye artmıyor bu arada. Sabit artı 50'de de bunu limitlemişler. Abi yani bunu çözecek birçok farklı yöntem var. Ben estate'lerin ayrımcılığını çekmek için stability kullanılmasın. Stability kullanılan alanlar biraz değiştirilsin dedim. Ya da stability para yatırılarak kazanılmasın dedim. Farklı bir şekilde kazanılsın dedim. Ya da stability kazanımını income'a bağlayın. Base, ekonomik base'e değil. Ki bu zorunlu bir değişiklik bu arada. Bence bu var ya, bu hotfix gelmesin. Şu ekonomik base yerine income'a değişmesin. Bir daha EU4, EU5 açmayacağım abi. Yemin ediyorum bak, EU5 açmayacağım. Yani bu özellik ekonomik base'den income'a çekilmesin, ben EU5 açmayacağım. Bu derecede net kesin konuşuyorum size. Bu kesinlikle değişecek. Bu anlamlı mantıklı bir şey değil. Bu değişmek zorunda abi. Bu ekonomik base'e değil income'a dayalı olmak zorunda. Ya da mesela buradan siz stability kazanıyorsunuz ya, bu artı 50 değil artı 1 ya da artı 2'ye kadar çıkmalı. Ben buna %100 yatırım yaptığım için 2, 3 belki de 4 stability, yani 4 stability fazla olur da yani 1-2 stability kazanabiliyor olmam lazım gibi değişiklikler şart. Bu arada oyundaki şu diplomatik spending ve koloni keşif özelliklerin hepsinde aynı saçma mantığa dayamışlar. Yani ekonomik base'inizin %10'unu harcamaya yönelik yapmışlar. Abi her şeye bütün ülkenin max potansiyelinin %10'unu harcarsan senin elinde yatırım yapacak, bina basacak hiçbir gelir bir şey kalmıyor ki. Yani tamamen şey oluyor. Para aslında yok. <laughs> Para aslında bu sefer meşruiyet ya da stability gibi bir şey oluyor yani. Buradaki slider'ları fulllemek ve bütün kazandığın parayı buraya aktarmak için kullanmışsın gibi. Yani mantıken ne oluyor? Gerçekten daha fazla bina basıp daha fazla bastığın binayı yine daha fazla ilerleyen zamanlarda o bastığın binalarla daha iyi ekonomi kazandığın için aynı oranda legitimacy ve stability kazanmak için daha fazla para basıyorsun. O zaman ben neden para kazanıyorum abi? <laughs> Hiç para kazanmasam buraya daha az harcayacaktım zaten. Para bende kalmıyor. <laughs> Yani çok mantıksız. Bu şey gibi olmuş. Sen zengin olacaksın. Milyon her yıl böyle bir sıfır daha atıp daha yüksek. 10 kat daha her yıl 10 kat daha maaş vereceksin ama bana verdiğin para da 10 kat daha fazla artacak. Abi o zaman ben niye daha fazla para <laughs> kazanıyorum? En azından daha fazla para harcamamak için para kazanmayayım amına koyayım. Fakir kalayım değil mi?